Come here now, girl.
2000 yılında dünyaya gelen Aleyna Tilki, yani anlayacağınız iPhone 4 kızdan büyük. Aslen Konyalıdır. Şu anda hala ise lise öğrencisi olan Aleyna Tilki 1.65 boyunda ve 48 kilodadır. Yeteneksizsiniz Türkiye yarışmasında Gesi Bağları'nı söyleyerek hafızalara kazanan Aleyna Tilki, Cevapsız Çınlama şarkısıyla popüler olmuştur. Son zamanlarda en çok dinlenen şarkılarda biri olan Cevapsız Çınlama şarkısı Emrah Karaduman desteğiyle güçlendirilmiştir. Kazandığı parayla müzik eğitimi sürdüreceğini belirten Aleyna Tilki'nin annesi ise Trabzon Oflu'dur. Verdiği özel bir röportajda sesini annesinden aldığını ifade eden Aleyna Tilki, çok ufak yaşlardan itibaren böyle bir yeteneğinin olduğunu ve annesinin hep destek ettiğini belirtir. Türkiye'ye yaklaşık 2 ayda pop'un süper yıldızlarını dahi geride bırakan 16 yaşındaki bir kızı konuşuyor ve izliyor. Yeteneksizsiniz yarışmasıyla ünlenen Aleyna Tilki, sesiyle herkesi etkilemeyi başardı. Yaşına rağmen milyonları deviren Aleyna Tilki, her geçen gün rekorunu da geliştiriyor. Neredeyse günde 1 milyonluk bir ortalama ile YouTube'un enlerine giren Aleyna Tilki, bundan sonraki performansı da merak ediliyor. Özellikle kızların büyük ilgi gösterdiği Aleyna, Instagram ve Twitter'daki takipçi sayısı ise parmak sıktırıyor. Peki ya biz 16 yaşında nasıldık? Hemen onu da izleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bira keyfi yapacağım. Gördüğünüz gibi bu bira. Oh, ben bira içerim. İşte böyle. Yaş 15. 15, 15, 15.
But my hope will never die.